Evernote eğitimimize hoş geldiniz. Ben Ali Erdönmez. Evernote, tüm platformlarda senkronize olarak çalışan ve istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, tablet, cep telefonu gibi cihazlar üzerinden kullanabileceğiniz, notlar oluşturmanızı ve oluşturduğunuz notları inceleyebilmenizi sağlayan, kullanımı oldukça kolay web tabanlı bir uygulamadır. Evernote ile not defterleriyle farklı konulardaki notlarınızı kategorize edebilir, etiketler yardımıyla düzenli kalabilir ve Web Clipper özelliği sayesinde web sitelerinden notlar kırpabilirsiniz. Ayrıca oluşturduğunuz not ya da not defterlerini takım arkadaşlarınızla paylaşabilir ya da notlarınızı sunum haline getirebilirsiniz. Eğitimimizde Evernote'u kullanabileceğiniz pek çok platformdaki uygulamalarını görecek, notlarınızla daha efektif şekilde çalışabilmek için pek çok ipucuna ulaşacak, oluşturduğunuz notları takım arkadaşlarınızla paylaşabilmek için gerekenleri öğrenecek ve daha pek çok Evernote özelliğini öğreneceksiniz. Hadi başlayalım.